Y gezegeninden herkese merhabalar, ben kimya öğretmeni Ezgi Hoca. Sizlerle beraber muhteşem bir seriye başlamıştık arkadaşım. Hocam ben kanala ilk defa geldim, ne yapıyorsunuz derseniz 4 tane rastgele AYT kimyadan soru çözüyoruz arkadaşım. Malum AYT kimyada net arttırma dönemindeyiz. O yüzden diyoruz ki artı 4 net yapmaya hazır mısın? Hazırsan haydi gel bakalım, bu sefer senin ne gibi sorular bekliyor? Şöyle bir göz atalım. Hocam öncelikle bizi bir gaz sorusu bekliyor. Gazlarla genellikle sizin başınız belada biliyorum ama gözünüzü hiç büyütmeyin. ÖSYM bu konuda bence çok da zor sormuyor. Şimdi ne vermişler? Yukarıda verilen sistemde musluk açılıyormuş. Gazlar sabit sıcaklıkta karışıyormuş. Hocam bak, benim tek bildiğim formül PV eşittir nRT. R zaten ideal gaz sabitiydi. Sabit sıcaklıkta ben bu gazları karıştırıyorsam elimde ne kaldı? Sabitleri attım arkadaşım. PV çarpımı bana neyi veriyor? Molü veriyor. O zaman diyorum ki musluk kapalıyken şuradaki basınçla hacmin çarpımı aslında bana neyi verdi? Molü verdi. Yani musluk kapalıyken burada 6 mol oksijen gazı varmış. Bunu biliyorum. Onun dışında yine musluk kapalı hocam ve burada bir piston görüyorum. İç basınç dış basınca ne oluyordu pistonlu kaplarda? Eşit oluyordu. Hocam o zaman dış basınç 1 atm ise argonun yaptığı basınç da nedir musluk kapalıyken? 1 atm'dir. Basınç hacim çarpımı 4 çarpı 1'den ne gelir? 4 gelir. Yani burada da 4 mol neyim var? Argon gazım var. PV çarpımından ne yaptım? Gazların mollerini öğrendim. Peki hocam toplam benim 10 mol elimde ne olacak? Gazım olacak. Biliyorsunuz ki musluğu açınca gazlar birbiriyle ne yapacak? Homojen bir şekilde karışacaklar. Yani musluğu açınca homojen bir dağılım olacak. 10 mol gaz yayılacak ve kap artık pistonlu kap gibi davranacak. Yani bu piston içerideki bu toplam gaz karışımının basıncını dış basınca yani 1 atm'ye eşitlemeye çalışacak. O zaman diyorum ki son durumdaki gazımızın, gaz karışımımızın basıncı son durumdaki hacimle çarpımı bana neyi vermeli arkadaşım? Son durumdaki gazların molünü vermeli. 10 mol gazı ben ne yapacağım? 1 atm basınç yapmasını istediğim için acaba kaç litreye yaymalıyım? Hocam bakıyorum toplam V sonum ne geldi buradan? 10 geldi. Yani ben 10 litreye aslında yaymalıyım. Hocam 3 litre cam balonun hacmi vardı. 4 litre de buradaki kısımda hacim vardı. Toplam 7 litre. O zaman benim 3 litre daha genişlemeye mi ihtiyacım var 10 litre olabilmem için? Aynen öyle. O zaman diyorum ki 1, 2, 3 litre daha piston ne yapar? Sağa doğru hareket eder. Bölmelerin eşit aralıklı olduğunu yani birer litre hacime sahip olduğunu söylemişler. E noktasında pistonumuz ne olur arkadaşım? Durur. Evet, olay bu kadar basitti aslında. Peki geldim bir diğer soruma. Bir dengeyle alakalı soru görüyorum. Denge tepkimesiyle ilgili bir derişim zaman grafiği verilmiş. Buna göre de verilen sıcaklıktaki tepkime için hangileri doğru olabilir diye soruyorlar. Şimdi ben neyi yakaladım burada? A maddesi harcanırken ürünler sıfırdan oluşanlardı değil mi? Yani A maddesi harcanıyor, B ve C maddesi oluşuyor. Hatta şunu da yakalamış olduk. Bu bir Analiz tepkimesi değil mi? A maddesini parçalıyorum, ayrıştırıyorum. Ve başlangıçta A maddesinin derişimi molaritesi 4 molardan kaça düşmüş? 2 molara düşmüş. Yani başlangıçta 4 molarmış hocam. Şuraya başlangıç diyorum, şuraya tepkime diyorum, çizgimi çekiyorum. 2 molar harcanmış ki elimde ne kalmış? 2 molar kalmış. Başlangıçta B ve C olmaz değil mi? Çünkü ürün tepkime gerçekleştikten sonra oluşur. Hocam B ve C maddeleri ise sıfırdan başlamış. C 3 molar oluşmuş. B ise 1 molar oluşmuş. Süper. Şimdi bak şuraya kocaman bir yıldız attım. Neden hocam? Çünkü tepkime kısmı baş katsayıları oranında gerçekleşirdi. Yani şuradaki 1'e 2 ilişkisi sana bunun katsayısının 1'e 2 olduğunu veriyor. Hocam 1'e 3 ilişkisi de bunun katsayısının 3 olduğunu veriyor. Anlaştık mı? Bu çok önemli bir bilgi. O zaman 2A, 1B, 3C şeklinde bir tepkime denklemi yazmam gerektiğini anlıyorum. Tik attım yanlışlıkla. 4A demiş arkadaşım. Hayır, 2A demesi lazımdı. O zaman diyorum ki birinci öncülüm yanlış. Yani böylelikle şuradan anlamış oldum. Peki hocam çizginin altı ne anıydı? Denge anıydı. O zaman diyorum ki 2 molar, 1 molar, 3 molar şeklinde yerleştirdik. Denge sabitini çizginin altına göre yazardık. Hocam denge sabiti nasıl yazılırdı? Ürün bölü giren şeklinde yazacaktık değil mi? Ürünlerin derişimlerini kullanacaktım. Bölü girenlerin derişimini yazacaktım. Yalnız baş katsayılarda üs olarak yazılırdı. 1 çarpı 1. kuvvet 3 moların neyini alacağım arkadaşım? Küpünü alacağım. Hocam 2'nin de neyini alacağım? Karesini alacağım. Baş katsayıları üs olarak yazdım. 3'ün küpü 27. 2'nin karesinden de ne geldi? 4 geldi. Böylelikle KC'nin yani denge sabitinin 27 bölü 4 olduğunu bulduk mu? Bulduk. İkinci öncülüm doğru. Peki hocam katalizör kullanırsa tepkimenin yönü tersine döner. Hayır arkadaşım, dışarıdan bir katalizör eklenirse tepkime ne yapar? Hızlanır. Yani tepkimenin yönü falan değişmez. O zaman diyoruz ki yalnız 2 şeklinde cevabımız gelmiş oldu. Evet, geldim bir diğer soruma. Verilen ardışık tepkimelere göre hangisi yanlıştır? Şimdi bakın konjüge asit, işte baz asit bir şeyler görüyorum. Yani benden aslında Bronsted-Lowry asit baz tanımını incelememi bekliyor. Hocam ne öğrendik biz Bronsted-Lowry asit baz tanımında? Asit baz dengesinde H artı alan yani proton alan madde bazdı. Hocam H2O ile H3O'yu eşleştirdiğim zaman H2O bir proton alırsa yani bir H alırsa buna mı dönüşür? Aynen. H artı alan bazdı. Bazın yanındaki neydi? Asitti. Asidin yanındaki neydi? Bazdı. Aynı mantık bakın HSO4-1 iyonu da bir H alırsa H2 olur. Yani aralarında bir H fark bulunan maddeler aslında bir proton fark bulunan maddeler birbirinin asit baz çiftiydi, eşleniydi. Konjüge asit baz çiftiydi. O yüzden diyoruz ki eşleştirme yapıyoruz. Sonra aşağıya geldiğim zaman da şunu yakalıyorum. Şu maddemle şu maddem birbirine benziyor. SO4 diyorum, bir tane H alırsa buna dönüşür. O zaman burada asit gibi davranıyor bu maddem.
Hocam yanında ne olur? Baz olur. Bazın yanında ne olur? Asit olur demiştik. Eşleştirmemizi yaptık. Yani H farklarını da yine incelemiş olduk. Hocam H2SO4 asit gibi davrandı. Aynen öyle. Doğru. Herhangi bir sıkıntım yok. SO4-2 iyonu HSO4-1 iyonunun konjüge asididir diyor. Bakıyorum bu iyon bunun konjüge asidi mi? Konjüge bazı mı arkadaşım? Bazı. SO4-1 iyonu konjüge bazı bu adamın. Ona dikkat edelim. Hocam H2O her iki tepkimede de baz olarak davrandı. Evet, ikisinde de baz olarak davrandığını yakaladık. Ha şunu da hatırlatalım. H2O neydi? Amfoter maddeydi değil mi? Yani amfiprotik bir madde. Bazen asit gibi bazen baz gibi davranabiliyor. Ona da dikkat etmeniz lazım. Hocam HSO4-1 iyonu amfoterdir diyor. Çünkü şurada baz gibi davrandı. Burada ise asit gibi davrandı. Aynen öyle. Tıpkı su gibi aslında amfoter madde olarak davranıyor. Tabi bu denklemde ama su ikisinde de baz olarak davrandı. O ayrı bir konu. Peki hidronyum iyonu için her iki tepkimede de asit olarak davrandığını söylüyor. Bakıyorum aynen öyle. O zaman cevabım ne geldi? B seçeneği gelmiş oldu. Geldim bir diğer soruya. Bir elektroliz sorusu görüyorum arkadaşım. Seri bağlı elektroliz kaplarının birinde XCl3 varmış, diğerinde YCl2 eriyikleri bulunmaktadır diyor. Her iki kabın katodunda eşit kütlede madde toplandığına göre Y maddesinin atom ağırlığı kaçtır diye sormuşlar. Şimdi ben neyi biliyorum arkadaşım? Bir kere şu eriyikleri bir kendi arasında iyonlarına bir ayrıştıralım. Gel şimdi hocam bu X artı 3 artı 3Cl eksi 1 diye iyonlarını ayrıştır. YCl2 bileşiğimizde Y artı 2 artı 2Cl eksi 1 diye iyonlarını ayrıştır. Hocam elektrolizde katotta katyonlar ne yapardı? İndirgenirdi. Yani o zaman diyoruz ki her iki kabın tek tek katodunu inceleyebilirim. X artı 3 iyonu 3 elektron alarak neye dönüşür? X katısına dönüşür. Bu indirgenme yarı reaksiyonu. Aynı şekilde Y artı 2 iyonu da 2 elektron yine alarak neye dönüşecek arkadaşım? Y katısına dönüşecek. Ve şunu biliyorum ben. Devreden geçen elektronun molü nedir? Aynıdır. Değil mi seri bağlı kaplarda? Hocam yani X katısından 1 mol şayet tepkimeye girdiyse 1 mol referans alırsak burada ne olmalı arkadaşım? 3 mol olmalı. E peki hocam devreden geçen elektronun molü aynıysa buraya da götürüp ne yazmalıyım? 3 mol yazmalıyım. Peki bunların arasında 2'ye 1 ilişkisi varsa yarısı kadar Y katısı olmalı. 3'ün yarısı ne olur arkadaşım? 1,5 mol olmalı. O zaman bakın tamamen aslında katsayılardan hem yararlandım hem de devreden geçen elektronumuzun molünün aynı olmasından yararlanarak aslında Y katısının kaç mol toplanabileceğini, yani kaç mol toplandığını bulmuş olduk. Hocam eşit kütlede madde toplandı diyor. Yani aslında biz burada 1 mol diye referans alarak çıktık. 1 mol X'in de 60 gram olduğunu biliyorum. O zaman burada da 60 gram mı toplanmış olmalı? Aynen öyle. O zaman hocam 1,5 molüm ben 60 gram aslında olduğunu ne yapıyorum? Biliyorum arkadaşım. Hocam bana ne soruyordu? Atom ağırlığını soruyordu. Atom ağırlığı ne demek? MA demek. Yani 1 mole ait değer demek. 1,5 mole 60 gramsa 1 molü o zaman kaç gramdır diyerek ben ne yapabilirim? Y'nin atom ağırlığını, MA'sını bulabilirim. Buradan içler dışlar yaparsam da ne gelir arkadaşım? 40 gram şeklinde bulmuş oluruz. Yani C seçeneği gelmiş oldu. Evet arkadaşım, bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Yeni bir kanal olduğum için lütfen kanala abone olup yorum yazmayı unutmazsan ve like atmayı unutmazsan beni çok mutlu edersin. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.